Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl kendi takipçilerimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın bu siteden gerçekten de çok güzel takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz. Şimdiden herkese tavsiye ediyorum. Gençler site gerçekten de mükemmel bir şekilde çalışıyor. Hemen derseniz videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle sitenin linkini açıklama bıraktım arkadaşlar. Hani çok falan yoksa söyle ben sizi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlarsa basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz arkadaşlar. O linke bastıktan sonra zaten buraya geleceksiniz. Geldikten sonra burada herhangi bir hesabınız yoksa burada üç çizgiye basıyorsunuz ya da hemen deneyine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada bakın gençler, kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre, şifre belirleyerek ve ben bot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ederek kayıt oluyorsunuz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Ama bakın eğer kullanıcı adı hata veriyorsa arkadaşlar kullanıcı adı U harfi, Ç harfi, U harfi, Ş harfi gibi şeyler girmeyin arkadaşlar. Çünkü kabul edilmiyor burada. Mesela şu anda klavye nasılsa aynı şekilde bakın. Klavye şu an nasılsa aynı şekilde yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela U harfi kabul oluyor mesela burada. Ü harfi girmenize gerek yok o zaman. Yani bunu düz şekilde girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da herhangi bir düz isim girin. Yani Ş harfi, Ü harfi, İ harfi gibi şeyler olmadan girebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada kayıt oluyorsunuz ondan sonra gençler. Burada hemen şöyle giriş yapa tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada bakın hemen şöyle buradan da girişinizi yapabiliyorsunuz. E ben hemen buradan girişimi yapıp hemen geliyorum arkadaşlarım. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Burada harcanan bakiye on beş bin T L arkadaşlar. Yani on dört bin yedi yüz altmış T L bugün kesin on beş bin T L olur zaten. Ve üç yüz altmış beş T L bakiyemiz var görmüş olduğunuz gibi. Hesap statüsü altın arkadaşlar. Yani büyük bir şey. Burada kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada Instagram var, TikTok var, Twitter var, YouTube var, Telegram var, Facebook var, Spotify var arkadaşlar, Discord var arkadaşlar ve Trendyol ve Snapchat gibi şeyler bulmakta arkadaşlar. Yani bunlar her platform bulmakta arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız şimdiden gidip kayıt olabilirsiniz ve sizler de kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve ondan sonra arkadaşlar tabii ki de adamlar gerçekten de emek veriyor. Emeğinin karşılığını bizler vermemiz gerekiyor. Yani iki T L üç T L bizler veriyoruz arkadaşlar. Bakiye ekle bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gençler bakın görmüş olduğunuz gibi burada kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Papara ile, coin ile, kripto ödeme, Pertfimoni, U S D, Pertfimoni, euro olarak, Payeer ile, U S D olarak ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada onlara ödemeyi atabiliyorsunuz. Yani burada dolarınızı girerek ve telefon numaranızı girerek ödeme yap bölümüne tıklıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar benim bakiyem zaten mevcuttur görmüş olduğunuz gibi. dört yüz seksen T L yüklemişim arkadaşlar ve ondan sonra bin yüz T L yüklemişim, beş yüz T L yüklemişim görmüş olduğunuz gibi. Yani sizler de böyle bir şekilde ödemelerinizi güvenilir bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim size tavsiye ediyorum. Ve burada WhatsApp butonu var. Burada WhatsApp butonuna basarak müşteri hizmetleri bulmakta. Burada onlarla müşteri hizmetleriyle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa tabii ki de.
Ve ondan sonra kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyoruz. Instagram takipçi Türk var, Instagram takipçi Türk garantili var, Instagram takipçi yabancı var ve Instagram takipçi yabancı garantili var. Bizler onu seçiyoruz ve adamlar gerçekten de bizlere garantisini veriyor. Burada otuz günlük var, doksan günlük var, üç yüz altmış beş günlük var, altmış günlük var arkadaşlar, doksan dokuz günlük var. Bizler tabii ki de üç yüz altmış beş gün olanı seçiyoruz. Ve herhangi bir Instagram hesabımıza geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar burada kullanıcı adımı kopyalıyorum. Sizler kullanıcı adınızı bilmiyorsanız profilinizi kopyalayarak buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra hemen şöyle ben kullanıcı adımı kopyaladım ve burada iki yüz takipçi atmak istiyorum. Sipariş vere tıklıyorum ve iki buçuk T L arkadaşlar. Yani gerçekten de baya baya bir ucuz ve siparişlerin bölümünde kendi siparişlerinizi de kontrol edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda siparişimiz bekleniyor. Ondan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi burada üç çizgiye basarak burada yeni sipariş, fiyat listesi, bakiye ekle, siparişlerim, destek merkezi, toplu sipariş, servis güncellemeleri, otomatik siparişlerim, telafi siparişlerim, süreli siparişlerim, panel kirala, satış ortağı. Bizler satış ortağına basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada ana bayiniz sizlere yardımcı oluyor. Şimdi sizler diyeceksiniz, bunu diyeceksiniz. Abi benim param var, bankam yok. Bankam var, param yok. Yani bu siteyi hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Arkadaşlar ana bayiniz sizlere bir davet linki bırakmış. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Bu arkadaşlarınız para ekledikçe onlardan yüzde beş komisyon oranı geliyor ve minimum on T L olduğu zaman size aktarabiliyorsunuz gençler. Haberiniz olsun. Fiyat listesi bölümüne tıkladığımızda da arkadaşlar bu servisler falan bulmakta görmüş olduğunuz gibi. Burayı da kendinize ayrıntılı bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Yani site mükemmel bir şekilde çalışıyor gerçekten ve burada destek merkezi de tabii ki de bulunmakta. Burada siparişlerinizi falan seçerek arkadaşlar burada destek merkezine de ulaşabilirsiniz. Instagram'a geçiyorum ve buradan yeniliyorum arkadaşlar ve şöyle görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı gençler gördüğünüz gibi. Hemen buradan tekrardan yeniliyorum ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takipçilerimiz gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Yani site mükemmel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herkese de şimdiden tavsiye ediyorum ve kullanmaya başlayın bile, kayıt olun bile arkadaşlar. E bu videomuzda bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.